Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız sevinirim. Yine Çatalca'ya geldik. Bugün hayvanlarımızı tek tek gezeceğim. Kameraman Cevat Kelle Muhammed kardeşimiz.
Evet abi.
Şimdi inşallah bunu sekiz yüz kilo yaparız değil mi Muhammed?
Rahat abi, üstüne geçer.
sekiz yüz rahat. Rahat.
Aynen öyle abi.
Şu hayvanımız maşallah çok güzel. <clears throat> Oo, ne yapıyorsun lan, yalıyor.
O da aynı yerde gelir abi hemen hemen.
Gelir gelir. Muhammed bu zincir bunlara zarar vermiyor mu?
Abi zincirleri zaten şu an bol.
Bol değil mi?
Bayağı bol.
Hmm. Burada zincir koparan da olmuş.
Aynen, zincir koparan dolu abi.
Zincir koparanımız hemen göstereyim arkadaşlar. Şu bu hayvanımız iki kere zincir koparmış.
Evet abi.
Nasıl kopardın, nasıl becerdin onu da bilmiyorum yani. Abi şu kalın zinciri nasıl kopardın lan Muhammed?
Abi kaynak yerlerinden çık kopuyor herhalde ya.
He, o zaman abi zincir iyi değil.
Hı hı.
Ben sana söyleyeyim.
Zincir değil abi büyük ihtimal, aynen.
Bu kopardı mı hiç?
Yok yok abi.
Bunda bir sıkıntı yok. Bu zaten çok yaramaz ya. Çok huysuz bir hayvan.
Aynen.
Baksana şuna. Çok sevdirmeye çalışıyor yani. Oğlum bir dur sakin. Bak Allah'ım yarabbim. Muhammed gel ona yanaşma fazla. Hemen şurada güzel uysal tosunumuz. Lan ne güzel lan bu, ne kadar sevdiriyor kendini. Sevgiye muhtaç kalmış Muhammed bu. Bunu arada söyle. Ciddi diyorum bak. Metin abi söyledim de bunu seyretsin. Buna ayrı bir özen göster.
O sever abi.
Bak burada da bir tane kardeşimiz. Oğlum bir dur lan, ne yapıyorsun? Vallahi ben Metin abi gibi o dilini tutamam, kusura bakma. Tutamam yani. Boşuna uzatma öyle dilini. Bazıları gerçekten çok uysal ya.
Evet abi.
Bak. Dur oğlum, bu da boynuzsuz ha.
O da boynuzsuz abi.
Bu öbürü gibi sevdirmiyor. Bu daha huysuz, bu deli olan.
Deli olan. Yok o değil abi. Diğer siyah olan da o.
Diğer siyah olan bu.
Hı hı. Şu önündeki abi simenter melezi.
Şu simenter melezi.
A- aynen öyle abi. O da simenter melezi abi.
Bu da simenter melezi. Bak bu da sevdiriyor Muhammed kendini.
Evet.
Oğlum bak etlenmiş ya yanaklar. İyi maşallah.
Aynen.
Senin kelleyi de soyarlar, ben sana söyleyeyim. Şu baştakinin kafa çok iyi. Bir de ikinci var ya.
Hmm.
Onların sırf kafadan zaten bir on on beş kilo çıkar.
Evet.
Bak. Oğlum bir dur ya. Bunlarda da şöyle bir huy var. Birini sevince abi hemen öbürü kıskanıyor.
Hepsi aynen öyle yapıyorlar abi.
Böyle bir kıskançlık olamaz ya. Oğlum bir dur sakin. Ulan var ya. Dilini tutmamak için kendimi zor tutuyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bak. Ben bunu da geçelim abi.
Bu da iyi. Bizim deli olan bu muydu?
O çok deli abi. O çok aksi bir hayvan.
Zaten bak görüyorum burada faça var. Görüyor musun bak?
Hmm.
Dur oğlum bir sakin ol. Bak Muhammed görüyor musun?
O büyük ihtimal demir, demire falan kendini kestirmiştir abi.
Kapat ya. Kapat abi, ben ne oğlum ya? Dur sakin. Bu biraz daha uysal gibi.
Aynen o da uysal abi.
Bak. Bu da iyi, bu da iyi.
Aynen. O da çok uysal bir hayvan abi.
Ha. Ben en çok bunu seviyorum ya. Ciddi diyorum bak. Dur sakin oğlum ya. Orada sevdirmiyorsun, bunu sevince hemen kıskançlık. Bu Muhammed şey değil mi? Bunu kopartmasın da.
Abi bunu iptal ettik. Ha.
Ha, akmıyor değil mi?
Yok akmıyor.
Bunlar hep sevgiye muhtaç kalmış.
Evet.
Oh dur, ne yapıyorsun? Bunların en çok neyini seviyorum biliyor musun? Şu gıdıkları var ya. Acayip yumuşak oluyor. Gel, gel buraya. Bu sıra dediğimiz gibi biraz daha heybetli bir sıra.
Üst seviyede abi. Aynen. Heybetli bunlar biraz da. O hayvan da çok yakışıklı bir hayvan abi.
Bunun sırtına yumurta kırar mıyız?
Şu an durmaz abi herhalde.
Şu an durmaz mı?
Yok.
Vallahi kusura bakma, senin sırtına yumurta kırıp sana yedirecektim ama şu an durmazmış. Oğlum bir dur, bu ne yükseklik? Burada sırtında yumurta kırabileceğim şu an hayvan.
Var var abi var.
Bir dahakine yumurtayla geleceğim.
Kant kantara çektiğimizde hatta bir tane iki tane ondan çekeriz abi kırabiliriz.
Bak şimdi buradakiler kuşlu olanlar değil mi?
Aynen.
Boynuzun yok ya. Gel değişik duruyor ya. Bak. Seni ben berbere götüreceğim. Saçlar dediğim gibi uzamış. Bu zaten sabahtan beri bize bakıyor Muhammed.
Aynen o saatten beri bize bakıyor abi.
Ne sorunu var ne derdi var bilmiyorum. Gel bakayım. Gel. Gel. Ben sana söyleyeyim, bu çok masum, sessiz, sakin bir hayvan.
<laughs> Öyle bir hayvana benziyor abi.
Aynen. Senin kesimin rahat olur ha. Fazla zorluk çıkartmaz ben sana. Bu tam deli Muhammed, ben sana söyleyeyim. Bu dediğimiz gibi kesilecek bir etlik bir hayvanımız.
Oo çok deli abi.
Yanına bile yaklaştırmıyor kendini.
Evet.
Ama bu öyle değil bak.
Aynen bu biraz mazlum abi.
Bu alışmış artık. Bunun boynuzu da yok. Bunu al götür evde besle. O derece. Yani burada da bir şey olmaz. Dur lan dur. Seni çok sevdim bak. Senin taşlar kırılacak ha.
Ya iyi, gerçekten çok uysal, mesela çok sakin hayvanlar var. Ama ben şunu anladım ki bizim büyük hayvanlarımız, yani sol taraftaki hayvanlarımız, yani anladım ki bu hayvanlarımız daha sakin, daha uysal.
Evet. Evet abi.
Ciddi diyorum, bunlar biraz daha hırçın.
Hırçın. Aa, onlar da biraz etlensinler abi. Onlar da masum şey mazlumlaşmaya başlar.
Yani biraz hantallık, işte bir tembellesinler diyorsun.
Aynen. Biraz hantallaşsınlar abi.
Bunlar da bu kadar hareket olmaz diyorsun.
Aynen öyle abi.
Ama bazıları mesela bu haliyle bile uysal yani bak. Bazıları için bir şey demiyorum ama çoğunluk deli.
Uysal evet. Aynen öyle abi.
Bak. Bu yine ayağını atmış. Sürekli ayağını atıyor mu bu?
Burnuna bir tane vur geri gider abi.
Bu hayvanların burunları hassas herhalde değil mi?
Burunları çok hassas abi. En hassas noktaları burunları abi.
Hmm. Vay be. Bu böyle saçlar dağınık geziyor herhalde. Bak bu da sevdiriyor kendini oğlum.
Evet. O da sevdiriyor kendini.
Çok sakin. Ya boynuz olmayınca biraz daha rahat sevebiliyorsun. Ne yalan söyleyeyim.
Aynen öyle abi.
Sırıtmıyor. Sen alışmışsın artık. Direkt içine giriyorsun ama ben giremem öyle. Ben hayatta bunların ağzını açıp kapak atmış atmamış bakamam ya. İmkansız. Dur, sakin ol. Bunlar ağırdan gelen mallarımız değil mi?
Ağır mal abi aynen.
Arkadaşlar ağır mallarımız var. Mesela şöyle söyleyeyim. Biz bunları aynı ahırdan çıkardık. Bakın. Şurada bir gülümüz var. Aynı şekilde bu da ahırdan geldi. Bunda da bir gülümüz var. Aynı şekilde bunda da bir gülümüz var.
on tane bir ev malıydı abi.
Zaten on tane bir el malı, yani bir el malı olduğu nasıl belli oluyor? Hayvanların ırkında bir şeylik var yani görüyorsunuz hepsinin alnında gül var. Aynı cins herhalde. Bunlar akraba olabilir. Bak ben sana söyleyeyim.
Olabilir abi.
Ciddi diyorum bak.
<laughs>
Aynı şekilde bu da ağırdan geldi bak. Bunun da.
Evet abi.
Bu diğerlerinde bu olay yok.
Yok abi.
Ya da sembolik bu.
Olabilir.
Ağırlar böyle herhalde genelde.
Olabilir abi.
Bak bunu da sevdim bak. Bak bu da sana şöyle söyleyeyim. Bu hayvan da bayağı etlenir gibi duruyor. Ki boylu bir hayvan.
Abi o hayvan şu an o hayvan zaten şu an dört yüz yetmiş dört yüz altmış falan var abi.
Yani bu bana göre sanki bir altı yüzü bulacak gibi geliyor.
Geçebilir abi.
Geçebilir mi?
Büyük ihtimal geçer.
İyi, bunu alan abimize ablamıza hayırlı olsun diyelim. Artık kime kısmet nasip olursa.
Aynen öyle abi.
Bunun tüyü biraz seyrek gibi lan Muhammed.
Abi şu an tüy dökme zamanları zaten.
He.
He he. Bu aylarda tüy dökmeye başladılar abi.
Vay be. Şimdi yaz geliyor.
Biz Mehmet abi bunu satmıştık değil mi?
Üçüncüyü abi aynen onu.
Bu satıldı. Senin artık bir sahibin var. Başka bak bu hayvan da kısa ama bu etlenecek, bak kapak attı nasıl görünüyor.
Çok etli bir hayvan abi. Aynen kapak atmış abi o hayvan.
Evet. Yani ben aslında size ağzını aç, kapak atmıştım, atmamıştım dediğim zaman ağzını açmamız lazım. Ama bunları öğretemedik hayvanlara. İlla zorla bize ağzını açtırıyorlar. Oğlum biz şimdi Kurban Bayramı'nda bizim ağzımızı açacağız. Hep böyle sizle uğraşacağız mı he? Gel buraya gel. Bak sen beni sinirlendirdin. Gel buraya. Muhammed.
Evet abi.
Bu hayvan dediğim gibi mesela ayakları kısa, basık ama hep et olarak değil mi?
Hep et abi aynen öyle abi.
Elinde. Yani kısa boylu olacak ama etlenecek gibi geliyor.
Etlen, etlenecek abi aynen.
Bu farklı mesela. Bu bak bunun cismi biraz daha farklı gibi.
Onun boyu uzun abi. Hem uzunlamasına uzun hem boydan uzun.
Yani şimdi hangisi daha mantıklı kardeşim? Bunu almak mı mesela? Bunu almak mı? Mesela bu daha mı çok etlenebilir?
Abi şu, e, şu hayvan belli bir noktaya kadar gelir ondan sonra durur. Yani beş yüz yetmiş, beş yüz seksen, altı yüz sınırlarına gelir abi.
Almaz. Ondan sonra ne yaparsan yap.
Ondan sonra durur abi. Ama o hayvanın önü açık yani o hayvan bayağı gider.
He, boylu olduğu için.
Tabii boylu, uzunlamasını uzun.
Anladım. Yani o zaman çok affedersiniz. Piç hayvan dedikleri bu oluyor değil mi? Piç hayvan.
Piç hayvan bunlar değil abi. Piç hayvanlar beş yüz elli altı yüz sınırlarını görmez abi.
Görmez mi?
Yok imkanı yok abi.
Bu zaten şimdi
Yani bir taraftan yedirirsin bir taraftan gider. O hayvan şu an dört yüz elli falan rahat var abi.
var değil mi? dört yüz, dört yüzün üstü var belli, evet.
Rahat rahat var.
Bayağı heybetli bir hayvanımız.
Aynen öyle abi.
Yani hayvanlarımız böyle. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Tek tek elimizden geldiğince yine sizlere göstermeye çalıştık. Bu videoyu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Daha yeni içeriklerle kurbana yakın pazarlık videolarımız, kurbana yakın tek tek tartım videoları, kurbana yakın hayvanlarımızı dışarı çıkaracağız. Kurbana yakın yani birçok yenilikler yapacağız. İnşallah o zaman da beraber görürüz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Her zaman dediğim gibi sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.